Bir şey değil. <coughs> Neyi bekliyor dedenler? Erdem Efe?
Hala gelmedi ya.
Ha, bekliyorlar değil mi? Sil bakayım burnunu güzelce. Aferin. Al bak, buradan alabilirsin daha. Çıkar. Onu bir bük bakayım. Ha, onu bir çöp yok mu? Git at gel.
Şurada var, şurada.
Ha, çöpe at gel onu kuzum. Torunlarla buradayız. Sen kuzum, tatlım benim yavrum.
65 gelmiş.
Ne gelmiş?
65.
Ha, sıraya göre değil mi? Erdemci. Hı?
Evet. Sırayla.
Şimdi bak, tekrar ellerini sil. Tekrar burnunu sil, tamam mı? Ha, sil.
Sildim.
Aferin. İstersen onu da at da gel tatlım. Hı?
Bazı temizlik reyon personeli danışmaya lütfen. Bazı temizlik reyon personeli danışmaya lütfen.
Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Torunlarla bekliyoruz. Sipariş bekliyoruz. Verdik. Bu Melisa torunum, tatlı torunum. Babaannesi yesin onu, yesin. Oh yavrum benim. Oh, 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 oh. Kuzum benim, kuzum. Çok tatlı bu, çok çok. Çok tatlı bunlar, çok yavrum benim babaannem. Canım babaannem.
Terlemiş. Güzel oynadınız ama, değil mi? Ha? Ne güzel oynadınız, değil mi kızım? Çok tatlı oynadınız ama. Geçti biraz. İyi oldu, iyi oldu. Uykun mu geldi?